Şeriatçılık kurtuluş değil. Şeriatçılık bataklık. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde cinayet işleyen, toplumu kaosa sürükleyen çeteler sürekli oldu. Cinayet şebekeleri sürekli oldu. Devlet bunu destekledi, gördük. Dini cemaatlerin bir adım ilerisi terörizmdir.
Her kim Hz. Muhammed'e herhangi bir kusur isnat ederse onun cezası ölümdür.
Türkiye'nin huzura kavuşmasının bir tek yolu var. Barış ve kardeşlik.
Biz İslam'ı eleştiriyoruz. İslam dini, kitabı Kur'an'ın Tanrı kelamı falan değildir.
Ben adaletten, hukuktan, emekten yana bir insanım. Irkçılık, dincilik kadar tehlikelidir.
Bir halkın dili yasaklanamaz, kültürü yasaklanamaz, yok sayılamaz.
Bu dinci, ırkçı, faşist diktatörlerden hesap soracak bir halk arıyor.
Eve kapatılmak isteyen, erkek baskısına maruz kalan, kara çarşafa büründürülmek istenen kadınlarımız neler yapıyor?
Bunların kitapları Kur'an, İçerisinde her tür şey vardır. Savaştan, cinayetten, ganimetten, kadını aşağılamaktan başka hiçbir şey yok. Bunların kitabını önüne koyacaksın ki halk anlasın, uyansın.
Bilim bize yeter, bilim, akıl ve bilim bize yeter.
Onun cehaletini yok etmek, onu aydınlığa çıkartmak senin görevin. Bu karanlık yıkılacak. Bu karanlık yıkılacak, yıkılacak, yıkılacak. Bu kanal antifaşist, anti dinci, anti ırkçı insanların ortak kanalıdır.